Orhan Camii'ye doğru gidiyoruz. Sağda çay ocakları, soldaki inşaat devam ediyor. Ada Hayat Projesi burası da. Arife akşamında bayağı bir hareketli gözüküyor. Şurada hurmacılar. Şurada uzun çarşıya doğru bir hareket var. Burada gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde vatandaşlar son iftarlarını yapmışlar. Şurada ısınma yeri de var. Bir borudan ne yapıyorlar? Isınıyorlar. Neyle çalışıyor bilmiyorum ama. Elektrikli mi? Bayağı kalabalık buralar. Isınıyorlar. Arkada Orhan Camii kaldı. Tam çekemedim motor üzerinde.
Aha. Pelet yakıyor sanki. Pelete benziyorsun.
Evet. Migros, Halkbank, Orhan Gazi Kültür Salonu. Türk Ticaret Bankası'nın eski binası bu. Arsası çok değerli. Böyle kaldı burası. <coughs> Ne olarak kullanacak?
Müze yapıyorlar.
Müze dedi.
Yeniledi şu an. Müze yapıyor. Açacak yakında.